Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sınava bir ay gibi bir süre kaldı. O yüzden sizler için seçtiğim üç polinom sorusu var. Üçü de güzel sorular. Ee, ÖSYM formatında olmasına dikkat ettim biraz da. Şimdi iki halat verilmiş. Yani çok halata benzemese de siz öyle düşünün arkadaşlar. İnce halat yirmi dört santim, kalın halat ise otuz santimdir. İnce ve kalın halatlar uçlarından yakıldıkları, yani t eşittir sıfır anında t anına kadar yanan kısımların boyları santimetre cinsinden veren polinom sırasıyla P T ve R T'dir. Şimdi denklemleri vermiş burada. P T, t kare artı iki t, R T ise dört T eşittir. Olduğuna göre ince halat tamamen yandığı zaman kalın ipin yanmayan kısmının uzunluğu kaç santimetre olur? Bakın yanmayan kısmını soruyor. Şimdi e, ince halat bir kere tamamen yanıyor. O yüzden tamamen yandığı için ben bu denklemi şu yirmi dörte eşitleyebilirim. Yani t kare artı iki t eşittir yirmi dört olursa yani tamamen yanar. Çünkü tüm halat bitmiş olur o şekilde. Şu yirmi dörtü diğer tarafa atalım. T kare artı iki t eksi yirmi dört eşittir sıfırdan arkadaşlar. Bakın burada bir denklem çıktı ortaya ve ben bunu çarpanlara ayırabilirim. Ve o şekilde bulacağım. Şimdi bunu nasıl çarpanlara ayırabiliriz? altıya dört versek şuraya artı şurası eksi olsun. Bakın çarpımları eksi yirmi dört, toplamları ise artı ikiyi verdi. Şurayı da ben T T diye ayırırım. Bakın t artı altı çarpı t eksi dört gelecektir. Eşittir sıfır. T'miz bir kere eksi altıya ve t'miz dörte eşit olacaktır. Şimdi zaman olduğu için eksili olamaz. O yüzden t'mizi dört aldık. Şimdi o zaman t bunun e, ince şey pardon kalın halat ne kadar yanar? R T olur, o da dört çarpı dörtten on altı santim yanar arkadaşlar. Şimdi ama yanmayan kısmını soruyor. E, tüm halat otuz santim olduğuna göre otuz eksi on altıdan da on dört santim kalır arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabı on dört santim olacaktır. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Ee, böyle bir grafik verilmiş. P iki x artı altı polinomunun katsayılar toplamı ile P üç x eksi yedi polinomunun sabit teriminin toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar, katsayılar toplamında x yerine bir, bir yazacağız. Ee, sabit terim sorduğunda ise x yerine sıfır yazacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman e, burada katsayılar toplamı var. O yüzden x yerine bir yazalım. iki çarpı bir iki artı altıdan da P sekiz olur arkadaşlar şu. Artı, çünkü toplamını istiyor. Ee, şurası da katsayı sabit terim olduğu için x yerine sıfır yazacağım. Zaten üç x gitti. Eksi yedi kaldı. O da p eksi yedi olacaktır. Yani şunun cevabını istiyor bizden kısacası. Şimdi bu grafiğe baktığımızda burada bir denklem kurabiliriz biz.
Ee, şu şekilde bakın bir kökümüz eksi dört, bir kökümüz bir ve bir kökümüz de dört olacaktır. Bunu direkt ben denklemini yazmak istersek px eşittir a çarpı bakın x artı dört olur. Çünkü x artı dörtü sıfıra eşitlersek x eşittir eksi dört olur. Yani kökümüz ortaya çıkar. O yüzden x eksi bir çarpı x eksi dört çıkacaktır. Bakın e, sıfır verdiğimizde eksi ikiye gidecektir. O yüzden oradan da a'yı bulabiliriz. Yani p sıfır eşittir eksi iki ya. Şurada ben x yerine sıfır yazayım. A çarpı dört olur burada. Şuradan eksi bir gelir. Ve buradan da eksi dört gelecektir. Eşittir eksi ikiden arkadaşlar. Bakın şu eksi ile eksi birbirini götürür, artı olur. dört kere dört de on altı olur. on altı a eşittir eksi iki ise a'mız eksi bir bölü sekiz çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi şunları yerine yazıp bulmaya çalışalım ve a yerine de eksi bir bölü sekiz yazacağım. Öncelikle denklemimizi yazalım. Px eşittir a'nın yerine eksi bir bölü sekiz yazdık. Çarpı öncelikle sekizi bulacağız. Yani x yerine sekiz yazdım. sekiz artı dörtten de on iki olur. sekizden bir çıkardım. yedi çarpı sekizden dört çıkardığımda da dört kalacaktır arkadaşlar. Şimdi şurayı sadeleştirelim. Ee, şurada iki kalır. Şurayı da sadeleştirdiğimde altı kalır. yedi kere altı da kırk iki ve burada bir eksimiz vardı. O da eksi kırk iki gelecektir şurada. Şimdi eksi yediye bakalım. Şu arkadaşlar kaçtı? Burada sekizi bulmak istedik. Şurada ise eksi yediyi bulacağız. E, tekrardan a yerine eksi bir bölü sekizimizi yazalım. Çarpı x yerine bu sefer eksi yedi yazacağız. Eksi yedi yazdığımızda eksi üç gelecektir. Buradan şuradan eksi sekiz gelir. Ve şuradan ise eksi on bir gelecektir arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda şu eksi ile şu eksi birbirini götürür ve şu iki eksi birbirini götürecektir. Bakın şu sekizler de birbirini götürdü. on bir kaldı ve üç kaldı. on bir çarpı üçten de otuz üç geldi buradan da. Ee, şuraya baktığımızda arkadaşlar cevabımız ne gelecektir? Eksi kırk iki artı otuz üçten de e, şuradan işte yedi, iki de oradan geldi. Cevabımız eksi dokuz çıkacaktır. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi px eşittir x küp eksi iki x eksi dört polinomu için şöyle öncüller verilmiş ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci öncülümüze bakalım. Çarpanlarından biri x eksi ikidir. Şimdi bu x eksi ikiyi Ben sıfıra eşitlediğimde x'imiz iki gelecektir. Yani bu ikiyi yerine koyduğumuzda kök diye düşünelim. ikiyi yerine koyduğumuzda sıfır gelirse bu e, çarpanlarından biridir arkadaşlar. Şimdi P iki yapalım. ikinin küpü arkadaşlar sekiz olur. ikiyi eksi iki ile çarptığımızda eksi dört gelecektir. Ve şurada da bir eksi dörtümüz vardı. Bunlar birbirini götürür, sıfır gelecektir. O yüzden çarpanlarından biri x eksi ikidir. Burası doğru. Şimdi şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Hani bir polinom düşünün. X eksi a çarpı x eksi b diye düşünün. Bu x eksi a ya. X'i a'ya eşitlediğimde bakın bu bir kök olacaktır. Ha, o yüzden o şekilde düşünün dedim. Şimdi x eksi bir ile bölümünden kalan eksi beştir. O zaman şunu da şu şekilde yapalım. X eksi bir eşittir sıfırdan x'in yerine bir koyacağız. Yani x'imizin yerine bir koyduğumuzda p bir eşittir eksi beş olması lazım. Şimdi deneyelim bakalım oluyor mu? P bir eşittir birin küpü bir olur arkadaşlar. bir eksi iki ile çarptığımızda eksi iki gelecektir ve şuradan da eksi dört gelecektir. Şunları topladığımda eksi altı, bir de eklediğimde eksi beş gelecektir. O yüzden şu da doğru olacaktır. Bakın Px eksi bir polinomunun sabit terimi üçtür diyor. Şimdi sabit terim dediği nedir arkadaşlar? X'imizin yerine sıfır yazacağız. Şimdi x'in yerine sıfır yazdığımızda p eksi bir olur. P eksi bir de üçe eşit olması lazım. Yani p eksi birimiz üç olması lazım. Onu soruyor. Şimdi bakalım p eksi birimize. Eksi birin küpü eksi bir olur tekrardan. Eksi bir çarpı eksi ikiden de artı iki olacaktır. Ve eksi dörtümüz de burada var. Arkadaşlar bakın şimdi buradan bir eksi iki gelir. Eksi bir de burada var. Eksi üçe eşit olmak olması lazımdı. Yalnız şurada ne demiş? Artı üç demiş. O yüzden bu olmaz. Cevabımız bir ve ikidir arkadaşlar. Umarım anladınız. Anlamadığınız kısımları bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Orada yorumlarda tekrar tartışırız. Ve umarım e, yapabilmişsinizdir ve anlamışsınızdır. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yapamadığınız konunun, konunun herhangi soruları olursa, ya soru tipleri falan olur, bana yorumlarda onları da belirtin ki bir dahaki videomda onları çözeyim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Başarılar.